Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Yalı Çapkını dizisinden gelen en son haberleri anında sizlerle paylaşıyoruz. Yalı Çapkını dizisi oyuncularından yepyeni kareleri sizler için hazırladık. Umarım videomuzu beğenirsiniz. Videomuzu beğenip paylaşmayı, bize destek olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Hoşça kalın, iyi seyirler, sağlıkla kalın, mutlu kalın.